Arkadaşlar zengin ve fakir oynayacağız arkadaşlar bugün. Şöyle bir götürelim arkadaşlar. Durun arkadaşlar, sesini kısayım. Arkadaşlar söyleyemedim. Zengin ve fakir oynayacağız arkadaşlar bugün. Hemen şöyle inelim. Hatta ilk başta zengin evimizden başlayalım. Zengin ve güvenlikli evimizden. Ondan sonra fakir evine geçelim.
Arkadaşlar önce fakir evinden başlayalım ya.
Hatta evet arkadaşlar. Ha, şöyle eşyalarımız. Fakir evine bunlarla yaptık arkadaşlar.
Şu kılıçları bir atalım ki arkadaşlar.
Zengin evi. Bugün kılıçsız oynayacağız arkadaşlar. Hayatta kalmada.
Ve zırhsız arkadaşlar.
Hop. Arkadaşlar. Oy, oy. Ölme lan. Arkadaşlar ya.
Neyse onlar o öyle denizde dursun artık.
Evet arkadaşlar. Hop. Hemen geçelim.
Şimdi oyunumuza başlayalım mı arkadaşlar?
Evet arkadaşlar başlayalım bence. Şöyle. Azıcık kum olsun bari. Bakın arkadaşlar fakir. Şimdi ilk başta uyuyalım.
Biz fakirken böyle bir evimiz vardı.
Örümcek ağ var evimizde. Üf. Arkadaşlar uyandık.
Arkadaşlar ne güzel bir sabah arkadaşlar.
Ben şu zombiyi bir söndüreyim. Arkadaşlar. Zombilere güven. Ye. Atayım neyse. Hepsi denizde gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar. Oo, bu evde nedir arkadaşlar?
Evet. O bir bakalım.
Bir girelim bakalım sahibi kimmiş.
Evet arkadaşlar. Durun arkadaşlar bir gelelim. Oo, lav tuzakları varmış. Arkadaşlar aslında onun evinden gizli de çıkıyorduk gizlice ama evinin içini tam görmedik. Benden fazla katlıymış. Biz 10 katlıyız ya. Bizden daha azdır kesin bu. Bu ne? Ne? Bu ne arkadaşlar? Akvaryumu bile var adamın ya. Keşke bizimle olsaydı.
Arkadaşlar iki tane akvaryum var. Bir üst kata çıkıp bakalım mı?
Ne? İkisi değil mi? Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar videoyu durdurayım. Arkadaşlar geldim, dünyaya ışınlandım. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Arkadaş. Gizlice alsam mı acaba arkadaşlar? Hepsini yiyeceğim. Yiyemiyorum. Ya lanet olsun ya. Arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Onun evine. Uy, uy, bu ne? Bu ne lan? Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Katlan da ne böyle? Allah. Oy, çok korktum arkadaşlar. Daha fazla dayanamayacağım. Haydi buradan nasıl çıkılıyor lan? Hı. Çık çık. Arkadaşlar balkona bakın. Buradan herkes izliyor lan. Benim evime bile izler lan burada. Arkadaşlar. Ben buraya azıcık göz atayım arkadaşlar. Arkadaşlar iyice inceledim bakın. Benim evi de gözetleyebilir. Buradan bakın. Hop benim ev. Arkadaşlar. Hemen şimdi zengine geç. Arkadaşlar bunu geçi. Arkadaşlar ben şuraya geçeceğiz arkadaşlar. Hemen geçeceğiz. Ben hemen benim evime gideyim arkadaşlar. Gelince hatta arkadaşlar ben gelmişim bile. Hop çiçekler miçekler falan var arkadaşlar. Çok iyi. İnek bari bana bir süt ver ya. Oh, çok iyi çiçekler var. Hop şuradan. Çok iyi çiçekler var arkadaşlar. Arı kovanı yapmış. İnşallah arılar bana saldırmaz. Allah. Hayır. Hayır. Beni soktular. Hayır. Saklan. Arkadaşlar. Arılar beni soktu. Ya arı ne işi var ya arının içinde ya. Şu örümcek ağlarda örümcekler var. Şimdi Evet, çok güzel bir çiçek buldum. Hop. İki tane leylak. Evime hemen iki tane çiçek koyayım önüne. Arkadaşlar. Şuraya koyayım. Hop. Yanlarına koyayım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hop. Şöyle evin üzerine koyayım. Hop, tamam. Arkadaşlar azıcık evimi güzelleştirdim. Şimdi zengine geçiyoruz. Arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. O fakirin evine gideyim arkadaşlar. Ben onu döveceğim şimdi. Hatta arkadaşlar acıkmışım. Azıcık da waffle yiyeyim. Hatta altın elma yiyeyim. Nom nom nom. Çok güzelmiş ya bunun tadı. Geri koyalım. Hatta arkadaşlar fakiri ben dövmeyeyim. Hemen şöyle atımı alayım. Tarlama bakın arkadaşlar. Hemen atımı alayım şuradan. Arkadaşlar. Bin. Bin. Hop. Ha. Şuradan bir çıkabilsem. Şöyle. Ha. Arkadaşlar güzel. Şöyle kapatalım. Gitmesin. Hop. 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 Size göstereyim arkadaşlar. Şu kötü fakirin evi arkadaşlar. Ha şöyle. Hop. Hop. Arkadaşlar. Açalım kapıyı. Kapatalım. Şöyle. İlk setim var arkadaşlar benim. İnelim. Bakın arkadaşlar. X kırıcı geri tepme. Buna bir tane attım mı? Yani arkadaşlar havaya uçar bir adam.
Bizim köpeklerimiz arkadaşlar.
Pekala.
Bu da bizim, yani benim kedilerim.
Arkadaşlar bizim kedilerimiz.
Evet yani.
Şurası da pis fakirin evi.
Yani kötü fakirim.
Şuna bakın, üstünde çiçek bile dolu.
Gitmiş markete.
Zaten parası yok. Bu markette ne yapacak?
Arkadaşlar şimdi hemen fakire geçeceğiz arkadaşlar. Durun. Geçeceğiz. Arkadaşlar.
Çok fakirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu zenginin evinden birazcık elmas mı alsam acaba?
Ama kazmamız yok arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Biz bu evde yaşamaktan artık bıktık.
Düşünelim. Evet arkadaşlar bakın.
Baksanıza üstünde gül bile yetişiyor. Gene örümcekler yuva yapmış.
Bunları nasıl kıracağız arkadaşlar ya? Acıkmışız, bir tane bile baflımız bile yok arkadaşlar ya. Açlıktan öleceğim. Arkadaşlar acil yemek bulmam lazım. Neyse arkadaşlar, zenginin evini soyacağım. Bir tane elmas bile ona kıracağım.
Şimdi hemen marketten TNT alalım.
Hayır arkadaşlar.
Ya da kazma alalım arkadaşlar.
Kazma. Arkadaşlar marketten demir kazma alalım. Koyun yünü satarak. Şöyle şu koyunlardan birini öldürelim. Gri koyun yünü iyi gider. Neyse.
Yatak dışında evimizde hiç bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Bir de gül var, bir de örümcek.
Heh. Şununla bir tane bir şey alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Keriz Usta bana
Yün karşılığında demir kazma ver.
demir kazma. Şimdi arkadaşlar onları kıracağız ve ekmek alacağız marketten arkadaşlar. Keriz Usta'ymış.
Şöyle elmasla zümrüt, elmasla zümrüt geliyor. Bize altın gerek kaldı. Nereden bulsam? En üst kata bir bakalım. Orası altın. Oh, bu ne? Bu ne? Ya bu yer gerçekten korkuyorum arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Ömer daha yeni gördü galiba. Ha, buradan bir tane. Evet. O. Arkadaşlar. İlk defa. Şimdi hayalimizdeki evi alabiliriz. Hayalimizdeki evi alabiliriz. Hayalimizdeki evi alabiliriz. En azından bir tanecik demir bir ev alalım değil mi arkadaşlar? Çok fakiriz, fakirlikten öldük. Bizim olduğumuz markette kaç kaç. Allah, sesler geliyor diyor. Arkadaşlar, hemen şöyle alalım biz arkadaşlar. Markete gidelim.
Arkadaşlar şöyle taşınalım. Açlıktan öleceğiz arkadaşlar. Ne? Yatağımız yönlerde. Heh. Tamam. Bu evden kurtuluyoruz.
Şimdi biz bir yeni evimize gidelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, demirden bir ev satın alacağız.
Yeni evimi görmek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Sanırım şurada arkadaşlar. Oy! Bakın arkadaşlar, çatısı elmas. Bir de üstüne altı zümrüt arkadaşlar. Bir de ışık taşı var. Ben karanlık yatıyordum arkadaşlar. Bakın şansımıza çok güzel bir ev çıktı. Arkadaşlar bu evi genişletmemi istiyorsanız yorumlara genişlet yazın. Benim toprak evimden tabii biraz geniş ama.